Arkadaşlar hazır mıyız? Atık deyip geçme, gelecek için bir hazine. Her atık çöp değildir, onları ayrı biriktir.
Çocuk emeğinin bir değer gördüğü, çevresinden, kendi sosyal çevresinde değer gördüğünü hissetmesi, o atık objeye olan bakışını da değiştirecek. Yani onun arkasında neye dönüşebileceği duygusunu da inşa edecek.
Kesinlikle.
Temel mesele çocuklarımızın burada bulunduğu 3 yıl içerisinde bir çevre bilincine sahip olarak buradan ayrılmaları. Yaşam bütünlüğünün içerisinde doğaya saygılı, çevreye saygılı, kendi doğasıyla dışarıdaki büyük doğanın bir ve bütün olduğunu hissetmeleri. Biz yapılan her şeyin belediyemizin muhtelif yönetici odaları da dahil her yerde görünür olması için elimizden geleni yaparız. Ben teşekkür ediyorum, sağ olun.
Ne güzel, ne güzel. Bu işin içine giriyor. Yani tek başına değil, anne, anneanne, babaanne, baba, büyük babalar falan beraber işin içinde oluyorlar ve bunu hissetmeleri çok önemli benim için.
Kağıtlar çöp olmasın, hepimiz öğrenelim. Temiz bir çevre için ayrıştırıyoruz, dönüştürüyoruz. Hedef sıfır atık kazandırıyoruz. Ayrıştırıyoruz, dönüştürüyoruz. Hedef sıfır atık kazandırıyoruz. Ayrıştırıyoruz, dönüştürüyoruz. Hedef sıfır atık.